Çocuk yine hocasına telefon açıyor. Hocam diyor, seni ne kadar sevdiğimi çok iyi bilirsin. Biz diyor fren tutturamadık. Bu işi yaptık. Şimdi arkadaşlarım bana diyor ki 61 gün kilitlendin oğlum diyorlar. Bunun yok mu bir hal çaresi fetvası? Evladım diyor öyle bir şey yok. Sıkıntı yok diyor. O senin helalinde devam. Muhtemel bu reformist hocalara denk gelmiştir. Bunlar her şey serbest ya. Helal olan şey Allah haram kılıyor. Bak o ana kadar helaldi. Ramazana kadar helaldi. Ama gün boyunca akşam iftara kadar. Şimdi Ramazan'da Allah bizden ne istiyor kardeşler? Yemeden kesileceksin, içmeden kesileceksin. Bir şey daha var. Nedir o? Şehvetten kesileceksin, şehvetten. Bak hanımınla nikahlısın. O senin helalindir. İslamiyet'te helalin olan hanımınla mübaşeretin, cinsi münasebetin bile her saniyesi ibadettir. Ama imsak vaktinden sonra, oruca niyetlendiğin anda, sahurda niyetlendikten hemen sonra helal olan şey Allah haram kılıyor. Bak o ana kadar helaldi, Ramazan'a kadar helaldi. Ama gün boyunca akşam iftara kadar helalin olan hanımına bile yaklaşamıyorsun. Efendimiz Aleyhisselam'a bir ihtiyar gidiyor. Diyor ki ey Allah Resulü, hanımımı öpebilir miyim oruçluyken? Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki ihtiyara öpebilirsin, sıkıntı yok. Genç sahabi gidiyor. Ey Allah Resulü, hanımımı öpebilir miyim diyor oruçluyken. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki sen öpemezsin. <laughs> Niye kardeşler? Çünkü gençlerin şehveti ihtiyarlara göre daha kuvvetlidir. Düşme ihtimali, yani frene basama, freni patlatma ihtimali ihtiyara göre daha fazla olduğu için fren patladığı zaman ne olur? 61 gün, 15-20 dakikalık bir keyif için 61 gün oruç olur mu kardeşler? Sıkıntı. Mecbur tutacaksın ama yani bu olmaması için frenlemen için kendini öpmekten uzak durman gerek. İftardan sonra öp kardeşim, sıkıntı yok. İbadettir, güzeldir. Gençlerden bir tanesi bir kızla nişanlanmak istiyor, evlenecek. Kız buna diyor ki oruç tuttun mu hiç? Hayır diyor, şu ana kadar hiç tutmadım. Namaz cumadan cumaya giderim diyor. Zayıf Müslümanlardan şu anda ülkemizin büyük çoğunluğu böyle. Seninle evlenirim diyor bir şartla, her gün bir vakit namaz kılacaksın. Kız uyanık kız, 5 dese adam korkacak, kaçacak. Her gün bir vakit belirle kendine diyor, namaz kılacaksın. Bir de Ramazan, ilk Ramazan'da 30 gün boyunca oruç tutacaksın diyor. Genç diyor ki Allah adına yemin ediyorum, söz veriyorum yapacağım. Allah adına yemin verdiğin zaman artık bu kilitlenmiş oluyor. Bu yemini yerine getirmezsen cinler sana musallat eder. İlk Ramazan geliyor. Bir gün, iki gün, üçüncü gün çocuk gidiyor hanımına yaklaşmak istiyor. Tamam yemeden içmeden kesildik de daha yeni evliyiz. Yeni evlilerde mübaşeret biraz daha fazla olur tabii ki. Malumunuz. Hanımını birkaç defa öpünce falan şehvetleniyorlar, devam etmiyorlar ama. Hocasına telefon açıyor genç. Ya hocam diyor böyle böyle hanımla diyor biraz yakınlaştık, öpüştük falan diyor biraz yani. Oruca bir sıkıntı gelmiş midir? Hoca da şöyle diyor. Sıkıntı yok evladım, devam. İkinci günü münasebet biraz daha ilerliyor. Biraz daha yakınlaşma. Cinsi münasebette biraz daha yakınlaşma oluyor ama duhul olmuyor. Tekrardan çocuk tereddüte giriyor. Hocam diyor biraz daha ilerlettik olayı diyor. Oruca bir sıkıntı geldi mi acaba? İçimi rahatlat hocam diyor. Hoca diyor ki sıkıntı yok evladım, devam. Üçüncü günü hanımla bir daha münasebete girince bir ön görüşmeden sonra artık çocuk işi bitiriyor. Duramıyor. Freni tutamayınca cinsi münasebette bulunuyorlar. Çocuk yine hocasına telefon açıyor. Hocam diyor seni ne kadar sevdiğimi çok iyi bilirsin. Biz diyor fren tutturamadık. Bu işi yaptık. Şimdi arkadaşlarım bana diyor ki 61 gün kilitlendin oğlum diyorlar. Bunun yok mu bir hal çaresi fetvası? Evladım diyor öyle bir şey yok. Sıkıntı yok diyor. O senin helalinde devam. Muhtemel bu reformist hocalara denk gelmiştir. Bunlar her şey serbest ya. Bana sorsaydı ben onu açıklardım. Muhtemel reformistlere denk geldiği için devam evladım diyor. Devam. Sonra arkadaşını görüyor. Ya arkadaş diyor bu sene ilk defa oruç tutuyordum diyor. Nasıl gidiyor oruç ya? Ramazan nasıl gidiyor? Vallahi kardeşim diyor kafama göre bir hoca buldum. Süper gidiyor Ramazan.
Süper gidiyor. Her şey serbest diyor. Kafanıza göre hoca aramayın. Hocaya diyeceksin ki hocam böyle böyle bir durum var. Bana fetva söyle ama kitabın ortasından söyle. Bana uyduruk fetva getirme. Yeni uydurulmuş fetvalardan getirme. Kitabın ortasından ayet ne diyor, hadis ne diyor, icma ne diyor. Bana buradan söyle. Bu hoca sağlamdır. İşine gelmeyen fetvayı söyleyen hoca sağlamdır. Ama sırf kendi menfaati için fetvanın ucunu kıvıran hocalar sahtekardır. Küçük bir dünya menfaatine Yahudi alimleri gibi ahiretini satan hocalardandır. Allah bizi bunlardan etmesin.